Merhaba, ben Avukat Ruhsar Tanrıkulu. UCİM Saadet Öğretmen Çocuk İstismarı ile Mücadele Derneği Türkiye Hukuk Koordinatörü ve Konya İl Temsilcisiyim. Türkiye Hukuk Koordinatörlüğümüz ve Hukuk Müşavirliği olarak Çocuk İhtisas Mahkemelerinin kuruluşu ve işleyişiyle ilgili bir proje hazırladık. Bu projeyi Adalet Bakanlığımıza sunmak için gerekli girişimlerde bulunduk. Yakında kamuoyuyla da paylaşmak istiyoruz. Bizler sahada ilk ifadelerin alınmasından kararın kesinleşmesine kadar mağdur çocuklarımızın yanındayız. Bu yüzden de sorunların farkındayız. Mağdur çocuklarımızın adli yargılama süreçlerinde tekrar mağdur olmalarının önüne geçilmesi ve adaletin sağlanması gerektiğini düşünerek bu projeyi hazırladık. Adalet sistemimizde mağdur çocuklar ve kırılgan grupların ifadelerinin alınması ve yargılama süreci özel bir hassasiyet ve uzmanlık gerektirmektedir. Adalet Bakanlığı tarafından 2012 yılında çocuk izlem merkezleri ve 2017 yılında adli görüşme odaları hayata geçirilmiştir. Bu uygulamaların her biri değerlidir. Ancak bizim yaptığımız çalışma çok kapsamlı olup bunu birkaç başlık altında sizlerle paylaşmak istiyoruz. Çocukların ilk ifadelerinin alındığı çocuk izlem merkezleri ve adli görüşme odalarının ve mahkemelerin aynı binada toplanması ve bunların sayısının artması. Bu merkezlerde çalışan polis memurları, pedagog ve savcıların, yargılamayı yürüten hakim ve savcıların, hatta mübaşirlerin eğitime tabi tutulması, adli görüşme odalarının düzenli bir şekilde işlemesi ve etkin kullanımı. Mağdur çocukların duruşmalarının tek güne toplanması, duruşma saatlerinin planlanarak duruşma salonlarının önünde çocukların beklenmesinin önüne geçilmesi ve Türkiye'de çocuk dostu mahkemeler kurulması olarak özetleyebiliriz. Çocuklarımızın daha güvenli bir dünyada yaşaması asıl hedefimizdir. Saygılarımızla.